<laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Betül Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün dışarı çıktım ve paten sürüyorum. Arkadaşlar bu arada uzun süredir video atamıyorduk. Neden diye sorarsanız abim askere gitti. Onun, onun yoğunluğuyla biz kaç gündür video atamıyorduk. Ama şimdi tamam, yoğun değiliz. O yüzden sık sık video atmaya devam edeceğiz. Şimdi paten sürmeye başlayalım ama arkamdan koş. Ama benim hızıma yetişemezsin.
Yavaş düşersin.
Baba koş.
Düşersin yavaş.
Arkadaşlar bu arada saçımı kestirdim. Baba şimdi benim hızımla koşabilir misin?
Nasıl koşacağım? Çocuk muyum ben senin izinde koşayım? Düşersin yavaş. Vallahi süper öğrendin sen bu işi ha. Hı? Bak az daha geri geri düşüyordun ha.
Bir ay önce almıştım pateni. Şimdi sürdüm. Baba bir verir misin telefonu? Ben kendim.
Evet söyle bak.
Bir verir misin?
Hayır, telefonun olmaz, düşersin.
Baba düşme.
Olmaz olmaz.
Baba bir kere verir misin?
Olmaz. Nereden aldın bu şeyleri?
Decathlon'dan şimdi şey vermeyeyim. Reklam yapmayalım. Decathlon'dan aldım o kadar.
Baya çabuk öğrendin sen bunu değil mi?
Evet yani.
Tamam hadi kapatıyorum.
Kaç dakika oldu?
İki buçuk dakika.
<laughs>
Yeter yeter.
Neyse baba son bir kez verir misin? Telefonla gitmek istiyorum. Düşmem.
Ön tarafını mı alayım sana?
Hayır hayır. Ben direkt bu şekil. Heh.
Tamam da ön tarafını al.
Ön tarafı alınmıyor baba. Evet gidiyorum. Gidiyorum şu an. Gidiyorum. Evet şu an yoldayım. Arabaya gidiyorum.